Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar e, video anca atabildim. E, <clears throat> bunun sebebini birazdan anlatacağım size. Antrenmanda. Ama ondan önce bir fıkra anlatmak istiyorum. Şimdi adamın biri hastaymış. Doktora gitmiş. Doktor demiş ki maalesef öleceksin. Adam demiş ki ne kadar zamanım kaldı? Doktor demiş ki beş. Hasta demiş ki beş ne? Doktor demiş ki dört, üç, iki, bir. Hadi idmanımızı yapalım, sonra konuşuruz. Bay bay. Evet arkadaşlar. Terimden anlayacağınız gibi. Bir saniye. Ee, bugünkü on kilometrelik intervalim bitti. Ee, hemen saati söylüyorum. Evet, saat bu. Tarihte bu. on Mart. Şimdi bugünkü ilk antrenmanımı yaptım. Antrenmanlarım düzenli bir şekilde devam ediyor. Arkadaşlar, Antalya Maratonu'na koşmadım. Yani koşamadım ilk defa. Parkurdan korktum. Bunun sebebi şimdi triatlon antrenmanlarına başlayınca araya bisiklet ve yüzme girdi. Haliyle haftada kırk kilometrelerde kaldım ben koşuda. Bir de hiç uzun yapmadım. Haliyle koşuyla ilgili olan özgüvenim otomatik olarak e, zedelendi. İşin açıkçası tamamlamasam da yirmi otuz uzun olsun diye yapacaktım ama bilmiyorum ya, parkurdan korktum. Herhalde psikolojik bir şey. İnşallah düzeleceğim. Düzelirim yani, bunun çalışmayla alakası var. Tamamen az çalıştığımı düşündüğüm için psikolojik olarak kendimi yarışa, parkura hazır hissetmedim. Önemi yok. Ee, on yedi Nisan'da mı ne işte İzmir e, maratonunda e, sebep ne olursa olsun mutlaka gireceğim ve tamamlayacağım. İnşallah da derecemi geliştirerek tamamlayacağım. Şimdi triatlon antrenmanlarında e, tamamen zamana yönelik antrenmanlar. Bir buçuk saat, iki saat adam yani bisiklet yazıyor antrenör. Haliyle ben de bunları yapacağım derken e, fazla vaktim kalmıyor. Yani işte koşuya ayıracak vaktim kalmıyor. Fakat günü sabah erkenden başlatabilirsem iki idmanı e, rahat bir şekilde çıkartabilirim diye düşünüyorum. Ya uzun bir aradan sonra size video atamadım. Kusura bakmayın, biraz psikolojik olarak canım sıkıldı. Moralim bozuldu yani. Biraz çöküşteydim yani. Antrenmanla alakalı tamam, başka bir şey değil. Şimdi önümüzdeki hafta Efes Ultra var. yirmi kilometre mi yirmi beş kilometre mi ne bir parkura yazıldım. İnşallah ona gideceğim. Ee, oradan da size e, bu sefer yani oradan bir video atmak isterim. Ee, şimdi bu hafta idmanlar bu şekilde gidecek. Ben şimdi kapatayım. Tekrardan görüşürüz. Ee, Yani iyileştiğimi hissediyorum ama korktum ya. Parkurdan korktum vallahi, yalan yok yani. Maratondan korktum ilk defa yani. Tamamen bunun da sebebi haftalık koşumun kırk elli kilometrede kalıp hiç uzun yapmamış olmak. Ramazan da geliyor biliyorsunuz, geçen sene Ramazan'da patlatmıştık. Bu sene inşallah gene aynı şekilde tüm Ramazan boyunca idman yapacağım hiç sektirmeden. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz, hadi bay bay.